Yeter ya yeter. Bıktım artık ya, bıktım. Her Allah'ın günü okula gidiyorum ya. Of ya of. Neyse Allah'tan arabam var yani. Arabam da olmasa hiç çekilmez yani. Arabamızı çalıştıralım, yolumuza çıkalım. Arkadaşlar siz okulu seviyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Keşke sadece hafta sonları okula gitsek. Hafta içleri de hep tatil olsa değil mi arkadaşlar? Ulan şimdi okuldaki herkes arabamla dalga geçecek ya of.
Oğlum Arda bu ne lan? Burada gelmeye utanmıyor musun? Oğlum bu ne böyle? Bu ne?
Ne demek bu ne Rüzgar, görmüyor musun? Benim arabam işte, arabam benim, canım arabam. Görmüyorsan bir gözlük takmanı öneririm sana yani.
Ulan dingil niye görmeyeyim mal seni? Dalga geçiyorum seninle. Arabadan başka her şeye benziyor bu da o yüzden. <laughs> Bu ne oğlum, çöpten mi buldun bunu sen? <laughs> Bisikletle gelseydin daha iyiydi, daha hızlı gelirdin.
Harbiden ya, bana üstüne para verseler bu arabaya binmem yani.
Al benden de o kadar kardeşim, araba demeye bin şahit ister. Araba dediğin bizim arabalarımız gibi olur değil mi? Aynen öyle bebek polis kardeşim, bu Arda'nın arabası var ya, market arabası bile geçer bununkini. <laughs>
Oğlum ne yapayım, benim sizin kadar param yok ki, ben böyle arabalar alamıyorum. Niye dalga geçiyorsunuz benimle? Benim de param olsa ben de alırım. Ama yok işte alamıyorum. Niye dalga geçiyorsunuz ki? Ne olur sanki araba çetenize beni de alsanız, hep beraber turlasak biraz.
Hadi lan orada, senin gibi beyziyi asla aramızda almayız. Sen seninle konuştuğumuza dua et yani. Şimdi birisi görürse falan arkadaş sanarsa çok fena döverim seni.
Aynen öyle, biz eziklerle takılmayız. Aynı bir mücevher gibiyiz.
Hadi kardeşim yol al, yol al.
Yazıklar olsun size, yazıklar olsun. Param buna yetti, bunu aldım yani. Yapacak bir şeyim yok. Bunun için dalga geçmenize gerek yoktu. Hep birlikte güzelce anlaşabilirdik. Arkadaşlar Arda arabasıyla dalga geçtikleri için çok üzgün. Lütfen onu mutlu etmek için yorumlarda arabasının güzel olduğunu yazar mısınız? Bir de lütfen bu kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenir misiniz? Eğer bunları yaparsanız Arda gerçekten çok mutlu olacak ve size teşekkür edecek arkadaşlar. Lütfen bunları yapalım. Hadi gücümüzü gösterelim. Arda'yı mutlu edelim.
Ulan hergeleler, başlayacağım şimdi size de arabalarınıza da. Çabuk derse gelin, sabaha kadar sizi mi bekleyeceğim ben? Vallahi hepinize sıfır veririm, yok yazarım, görürsünüz.
Tamam öğretmenim tamam, geliyoruz. <laughs>
Evet sizi hergeleler, hepiniz derse hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bugün sözlü notlarınızı vereceğim.
Ula öğretmenim, bizde söz senettir. Bana yüz verin ya, yüz verin.
Ay nasıl yani öğretmenim, bize yazılı mı yapacaksınız, sorular mı soracaksınız yani?
Aynen öyle kızım, bilemeyenlere sıfırı vereceğim, bilenler ise yüz olacak.
Oy ya, bayılırım böyle sorulara, yaşasın. Bütün soruları doğru bilip yüz alacağım, yaşasın. Ulan Arda dua et, arabalarla ilgili soru gelmesin, sen bilemezsin. Sonuçta araba dandik araba falan değil o. <laughs>
Hadi lan oradan, gayet benim arabam da araba, gayet normal araba.
Ya hadi oradan Arda, Kişiye sorsak yüz bir kişi bu araba değil der.
Evet ya, külüstür bu falan derler yani, kimse araba demez ona. İğrenç derler, çok kötü derler ama bir Allah'ın kulu bile araba demez ona yani.
Ula Arda senin araban harbiden çok kötü kardeşim yani ya. Araba falan değil kardeşim o. Araba dediğin rüzgarınki gibi olur, bebek askerinki gibi olur, bebek polisinki gibi olur. Seninkinden olsa olsa çöp kutusu olur kardeşim.
Ay harbiden Arda ya, sen ona araba mı diyorsun? Bir de utanmadan onun içinde geziyor musun? Ay Arda gerçekten soğudum senden ya. Ben galiba Rüzgar'a aşık oluyorum. Hem arabası da var, çok da güzel.
Ne diyorsun Elif sen ya? Benim de arabam var ya işte, var ya işte.
Ya bak ya, hala araba diyor, teneke oğlum o teneke. Ay gerçekten teneke ya teneke. Rüzgar akşam arabanla beni gezdirir misin? Arda'nın tenekesine bineceğime yani hiç binmem daha iyi, otobüslerde sürünürüm. Tabii Elif'ciğim tabii, seni bir kahve içmeye götüreyim arabamla, lüks arabamla. <laughs> Arda da kıskançlıktan çatlasın yani. <laughs>
Arda doğru mu lan bu? Doğru mu? Senin teneken mi var? Hani senin araban vardı, okula arabayla geliyordun, herkes teneke diyor.
Ya yok öyle bir şey öğretmenim ya. Ben hepsini geçerim bu arada arabamla. Benim arabam çok daha iyi. Önemli olan araba değil şofördür. Ben hepsinden iyi şoförüm. Hepsini geçerim yarışsak. Ama benle dalga geçmek için böyle diyorlar işte. Dalga geçmek için yani hepsi.
Demek öyle. Oğlum o zaman senin puanını nasıl vereceğim biliyor musun? Madem arabalarınız var, hepsini de geçeceğini iddia ediyorsun. Sınıftaki herkesle tek tek yarışacaksın, tamam mı?
Ne, herkesle tek tek yarışacağım mı? Ee, tamam.
Öğretmenim onun bu kadar yarışmaya benzini yetmez ki. <laughs> Pis fakir.
Eğer sen kazanırsan oğlum yüz alacaksın ama kaybedersen sıfır alırsın. Kazanırsan diğerleri sıfır alacak ve arabalarının anahtarlarını sana teslim edecek. Anlaştık mı?
Vallahi bana uyar öğretmenim, Arda beni hayatta geçemez.
Bana da uyar öğretmenim, hayatta geçemez ya, hayatta.
Ya ben dünden razıyım, hadi yapalım şu işi, sıra sıra yarışalım Arda'yla.
Evet millet, hazır mıyız? Bebek polis Arda'ya karşı.
Oğlum bebek polis, göstereceğim lan sana, göstereceğim gününü. Arabanın değil şoförün daha önemli olduğunu anlayacaksın. Tozumu yutturacağım oğlum sana, yutturacağım.
Ya hadi oradan Arda ya, o teneke parçasıyla hiçbir şey yapamazsın bana. Seni direkt ezeceğim oğlum, ezeceğim. Ulan keşke ilk ben yarışsaydım ya, bebek polis hemen yenecek bunu şimdi, of ya.
Arda'nın zaten hiç şansı yok ki, hiç şansı yok yani.
Ay evet ya, bebek polis kesin yenecek onu, çok fena rezil edecek, rencide edecek Arda'yı.
Çocuklar hazırsanız başlayalım. McDonald's'a ilk giden ilk varan kazanır. Hadi bakalım hazırsanız üç, iki, bir başla.
Ee bebek polis, bakıyorum da yetişemiyorsun.
Ama bu nasıl olur? Olamaz, hayır, kaybettim.
Eee Aganiga, ben demedim mi sana şoför daha önemlidir demedim mi? Senden çok daha iyi bir şoför çıktım. Hadi bakalım şimdi sıradaki gelsin.
Ulan bebek polis, ulan bebek polis, senin gibi bir kardeşim olduğu için utanıyorum ya, bu Arda eziğine yenildi.
Neyse ya neyse, Arda bana kalsın da onu iyice bir rezil edeyim. İyice rezil edeyim.
Sıradaki rakip bebek asker. Arabana geç, hazırlan.
Tamamdır öğretmenim, Arda'yı çiğ çiğ yiyeceğim şimdi, göreceksiniz, çok fena yapacağım onu, göreceksiniz.
Evet, sırada bebek asker ve Arda. Arda oğlum biliyorsun arabaları almak için herkesi yenmelisin. Bebek polisin arabası şimdilik otoparkta. Bebek askeri ardından da rüzgarı da yenersen bütün arabalar senin olacak ve yüz alacaksın.
İnşallah bebek asker ya da rüzgar yener de arabam Arda'nın olmaz, of ya. Merak etme oğlum, bebek asker yener onu kesin. Yenemese bile ben yenerim zaten. Arabana bir şey olmaz, merak etme.
Bebek asker işim bitti oğlum. Senin arabanı da o otoparka çekeceğim, göreceksin. Sözlüden de yüz alacağım, siz sıfır alacaksınız. Sonra arabalarınızı satıp çok zengin olacağım.
Aynen Arda kanka, rüyanda görürsün, rüyanda.
Evet, üç, iki, bir başla. Bebek asker önce başladı.
Bebek asker sayım bitmeden başladın ama sorun değil. Hile yaptın ama yine de seni geçiyorum. Bak bak hareketi izle şimdi bak ezik herif.
Ama nasıl olur ya, nasıl olur, nasıl yaptın bunu Arda?
Eee koçum boşuna demedik önemli olan şoför diye. İstediğin kadar hile yap, beni asla geçemeyeceksin.
Of ya of, rüzgara kaldık, İnşallah yener rüzgar da yani arabalarımız gitmez.
Vay vay vay, Arda bir tur daha kazandı.
Ola bu Arda neymiş ya, vallahi usta şoförmüş ya, hızlı ve öfkeliden mi geldi bu çocuk ya?
Ay gerçekten çok iyi kullanıyor ya. Çok iyi kullanıyor arabayı. Evet ya, resmen yarışçı olmak için doymuş değil mi arkadaşlar? Ya siz hiç merak etmeyin, şimdi ben ona göstereceğim gününü. Dünya kaç bucakmış görecek. Oh be, tam istediğim gibi oldu. Arda'yı ben rezil edeceğim ben.
Hadi Rüzgar evladım git hazırlan bakalım.
Ya Baldi sen rahat olsana, ben doğuştan beri hazırım. <laughs>
Evet, geldik son yarışımıza. Arda bu yarışı da kazanırsa bütün arabalar onun olacak. Sözlüden de yüz alacak, sizse sıfır.
Rüzgar kardeşim ne olur yen şu Arda'yı, ne olur.
Aynen Rüzgar, arabalarımız gidecek yoksa ne olur. Hiç merak etmeyin arkadaşlar, Arda şimdi gazabımla yüzleşecek. Gerçek şoför gerçek araba nasıl olurmuş görecek o Arda serseri.
Rüzgar o lafları atlatırım, kafanda kola şişesini patlatırım oğlum. Sen asla ama asla beni yenemeyeceksin.
Ehe kesin kesin göreceğiz şimdi kim kimi yeniyormuş.
Çocuklar bu son tur olduğu için McDonald's'ın önünden dönüp geri geleceksiniz. Buraya ilk gelen kazanacak. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Millet sizce kim yenecek? Yorumlarda yazın bakalım. Hadi bakalım, üç, iki, bir başlayın.
Ya Arda çok kolaysın, bak nasıl geçiyorum seni.
Sen öyle san Rüzgar, al bakalım.
Lan ne oluyor lan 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 aa!
Oğlum hiçbiriniz bana denk değilsiniz. Bak bak hareketi kes, ters ters gidiyorum. Geri geri gitmeme rağmen yenemiyorsun beni.
Hayır olamaz, ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Gel koçum, gel bakayım buraya, gel bakayım ezik seni. Kimmiş daha iyi şoför? Ne oldu lan anten?
Hayır olamaz, rezil oldum. Arda resmen dalga geçti benimle, rencide etti, geri geri yendi beni, hayır. Arabalarımız da gitti, rezil de olduk, sıfır da aldık, hayır.
Demek ki neymiş, büyük lokma yiyecekmişsin, büyük laf etmeyecekmişsin Rüzgar. Adamın havasını alırlar oğlum böyle.
Hayır Rüzgar, ne yaptın sen, ne yaptın? Arabalarımız gitti.
Babam bizi öldürecek bebek asker.
Arda kardeşim bundan sonra en sevdiğim arkadaşım sensin. En yakın arkadaşım sensin ya.
Ay Arda ben sana aşığım, evlenelim ne olur evlenelim ya, of ya aşık oldum Arda'ya, bir sürü de arabası var, artık zengin.
Evet arkadaşlar, hepimiz gördük, bu şehrin en iyi şoförü Arda'ymış. Artık üç tane daha yeni arabası oldu. Hepsi de birbirinden pahalı arabalar. Sözlüden de yüz aldı kendisi. Arda'yı tebrik ediyoruz, helal olsun.
Helal olsun Arda, helal olsun. Ay gerçekten helal olsun Arda, bu Elif'i boş ver, gel beni kahve içmeye götür. Beraber gezeriz.
İşte bu be, işte bu, artık zenginim. Dört tane arabam var, dört tane. Sözlüden de yüz aldım. İşte bu lan, işte bu.